Şu da var arkadaşlar, şu şekilde bir istinaf kanunu yoluna başvurma süreci olabilir. Hukuka uygun delil, hukuka aykırı delil. Şöyle bir süreç oluyor. Aramanın çok, nasıl söyleyeyim arkadaşlar, yani bu işi bilmeyen bir kişinin bile yaptığı savunma durumu. Yani çok artık demode oldu. İlk başlangıç olarak artık bu savunmalara falan girmeyin. Bu savunmayı yapacaksanız tamam yazılı yapın da öncesinde daha çok net deliller varsa, telefon incelemesi yapıldıysa veya HTS kayıtları varsa buna ilişkin arama el koyma süreçlerinde meydana gelen süreçlerin maddeler günlük kullanım sınırı içerisindeyse, dışarıda bir para var mı yok mu, aradaki iletişim süreçleri ne? Gerekirse bu dosyalarda arkadaşlar haritayı çıkartıp bu kişi nerede bulunuyordu, nerede yakalandı, süreç nasıl meydana geldi, aradaki gidip gelme süreleri ne kadar, başka kişilerle bir iletişime geçme süreci varsa, bir işbirliği süreci varsa hangi saatlerle hangi saatler aralığında buluşma süreci meydana geldi, süreçlerde bir satışa dair bir parmak izi veya bir poşet durumuna ilişkin bir parmak izi var mı yok mu, bunları araştırıp buna ilişkin savunma süreçleri meydana getirin. İşin başlangıcında savunmaya hukuka uygun değil, hukuka aykırı delil şeklinde bir başlama durumuyla ya tavsiye etmiyorum şahsen. Çok duydum, çok duydum, çok artık hani matbu bir şekilde yapılması artık hani süreçler Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı da biliyor. En fazla zaten bu süreçleri süreci yürüten Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı dinliyor zaten. Aynı şeyi dinleyen Ağır Ceza Mahkemesi Sayın Başkanı'na yine aynı şeyleri anlatmayın. Farklı objelerle girin. Onu söylemek istiyorum. Siz o süreçleri anlattığınızda zaten hem Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı sizi dinliyor. Ayrıca heyet de oradaki diğer iki tane sayın hakimimiz de net oradaki dosyayı ve süreci tekrardan bir inceliyor. Yani nasıl söyleyeyim ben size, oradaki maddeler varsa oradaki gramaj süreçleri, kriminal rapor, çeşitlilik süreçleri onlara net bir şekilde bakıyor. Sürece onlar da vakıf. Onu söylemek istiyorum. Başlangıç olarak hukuka uygun değil, hukuka aykırı delil neticesinde bir savunmadan ziyade öncelikle benim dediklerimi yapın. Daha sonrasında ona geçin. Başlangıçta hukuka uygun değil, hukuka aykırı delil durumlarıyla gittiğinizde sonuçta Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı da Sayın Savcılık onlar da insan. Aynı şeyi söylediğinizde sıkılır insan. Onu söylemek istiyorum ben size. Ben de dinlediğimde sıkılıyorum istersen. Sonuçta duruşmaya benimle de birlikte giriyorlar kimileri. Başka sanıkların müdafileri. Görüyorum çok matbu geliyor. Onu söylemek istiyorum. Bu olayları bilen bir avukat olarak söylüyorum ben size. Bu olayın çok net bir şekilde içerisindeyim.